Selamlar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size şifa deposu çok sevdiğim karadut reçeli ve karadut suyunu anlatmak istiyorum. Bu karadut suyu normal yediğimiz ağaçlardaki o büyük tombul karadutlar gibi değil. Bu daha sonradan olan, yani normal dutlar oluyor bitiyor. Bu dutlar ondan sonra oluşuyor. Böyle daha yuvarlak böğürtlene benziyor. Kırmızıları gerçekten çok tatlı, pembeleri de ekşi oluyor ve şifalı olduğunu düşünüyorum. Böyle ağız yaralarına falan çok iyi geliyor. Sağ olsun annem benim için, çocuklar için ağaçtan topluyor. Bizim bahçemizde var ve toplaması da çok zor gerçekten. Çok serttir toplaması. Hani böyle hemen elinize gelmiyor. Ben hiç ziyan etmiyorum. Hemen bunu karadut suyunu yapıyorum. Karadut reçelini yapıyorum ve çok da lezzetli oluyor. Meşhur karadut suları içtiğimiz yerler olur. Mesela Kemeraltı'nda İzmir'de şey vardır. Hisar tarafında bir karadutçu vardır. Ve bir tek orada çok seviyorum ben. Çok güzel oluyor. Onlar da aynı şekilde bu şekilde yapıyormuş. Yani böyle ovma sistemiyle kaynatarak hoşaf gibi oluyor. Daha önceden yapmıştım. Çok hoşuma gitmedi. Ben önce ovarak yapıyorum. Güzelce şekerle o suyunu çıkartıyorum. Daha sonra posasına tekrar şeker koyuyorum ve reçelini yapıyorum. Hiç düşünmeyin hani rengi gitti işte özünü aldık. Hayır. Kesinlikle kaynayınca tekrardan güzel kıvam alıyor. Burada 1,5 kilo kadar karadutum var. Şerbetine yine 3 su bardağı kadar şeker, reçeline de yine 3-4 su bardağı kadar şeker kullandım. Birkaç damla da limon, reçelim hazır. Gerçekten çok güzel, çok lezzetli. Diğer karadutlardan bu şekilde ovarak su çıkartamıyoruz. Daha böyle siyah ve lezzetsiz su çıkıyor. Hani kesinlikle eğer yapacaksanız bu tarz bir duttan yapmanız gerekiyor. Ve ben konservesini de yapıyorum. Reçelini de yiyoruz. Suyunu mutlaka çok seviyoruz. Çocuklar çok seviyorlar. Yapıyorum. Deneyen arkadaşlar şimdiden afiyet olsun.